Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'den Roberto Firmino bombası var. Mourinho'nun planlarına uyuyor. Ocak ayında kadrosuna yıldız bir ismi dahil etmek isteyen Fenerbahçe gündemine önemli bir ismi aldı. Yönetim Ocak ayında camiayı ve taraftarı havaya sokabilecek bir transfer yapmak istiyor ve gündeme Talisca gelmişti. Öte yandan Suudi Arabistan'dan bir yıldız daha gelebilir. İspanyol basından Fichajes'a göre Fenerbahçe Talisca'dan sonra Arabistan'da oynayan başka bir Brezilyalı yıldız Firmino'yu gündeme aldı. Haberde Al Ahli forması giyen Roberto Firmino'nun Avrupa'ya geri dönebileceği iddia ediliyor. Brezilyalı futbolcunun Ocak ayında Fenerbahçe'ye gelebileceği bildirildi. Haberde Türkiye'de kadrosunu güçlendirmek için ünlü bir forvet arayışında olan Fenerbahçe'de Firmino figürü Mourinho'nun planlarına mükemmel bir şekilde uyuyor. Deneyimli oyuncuları tercih etmesiyle tanınan Portekizli hoca Brezilyalı oyuncuyu kendi planında hücuma liderlik edebilecek ideal profil olarak belirledi. İddialı bir takımla uluslararası müsabakalarda mücadele etme fırsatı oyuncuyu ikna etmede çok önemli olabilir sözlerine yer verilmişti. Firmino şu ana kadar kariyerinde 605 maçta 182 gol, 119 asist yaptı. Roberto Firmino aynı zamanda milli oyuncu Merih Demiral'ın takım arkadaşı. Bu sezon Al Ahli'de tüm kulvarlarda 18 maça çıkan 33 yaşındaki oyuncu 5 gol 1 asistlik performans sergiledi. Firmino Liverpool'daki 8 yıllık kariyerinin ardından geçen yıl yaz aylarında Suudi Pro Ligi'ne transfer olmuştu. Brezilyalı oyuncu Al Ahli'ye giderek futbol severleri şaşırttı. 33 yaşındaki futbolcunun Al Ahli ile mukavelesi 2026'da bitiyor. Firmino'nun güncel piyasa değeri transfer markete göre 8 milyon euro. Roberto Firmino Avrupa futboluna geri dönmeye hazırlanıyor olabilir. Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe Liverpool'un eski oyuncusunu transfer etmek isteyen öne çıkan taliplerden biri. Elit futbolda prestijli bir geçmişe ve rekabetçi Arap projesinden yakın zamanda edindiği deneyime sahip olan hücum oyuncusu, hücumda kalite ve liderlik arayan kulüpler için cazip bir seçenek. Firmino'nun Suudi futboluna gelişi heyecan yarattı ve Al Ahli'deki performansı beklentileri karşıladı. Oyuncu bitiriciliği ve oyun vizyonuyla öne çıktı. Ancak forvetin en üst seviyede mücadele etmeye devam etme arzusu yeni bir meydan okuma arayışına girme kararında belirleyici olabilir. Premier Lig'de oynadığı süre boyunca iz bıraktığı Avrupa bu sonraki adım için ideal bir sahne gibi görünüyor.